Merhaba arkadaşlar, yeni bir MineSmash Team videosunda daha beraberiz. Yanımda Efe ve ha, bizim Oğuzhan var. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Şu Oğuzhan siyah slime.
Ben slime. Lan vurma.
Diğeri Efe.
Slime, slime.
Artık onlar da benimle oynayacak.
Abi o değil de acıktım.
Güzel olacak. Gelin.
Acıktım acıktım.
İtem de at. Ee, durun ben size item vereceğim şimdi.
Abi ben chest'i açamıyorum.
Ha, ha doğru, sana op vermedik, doğru.
O op ver ona, op ver. Op. O O P'siz hiçbir şey yapılmıyor lan.
Opsuz bir şey yapılmıyor değil mi? Dur. Bir dakika. Bir A S D yazsana.
Oynadığımız şey CubeCraft mıydı ne? Cube Survivor mıydı?
Aynen.
Cube Survivor. Böyle karelerin içinde.
Cube Survival.
Heh, kübe.
Quarry Stone Stonex. Tamam, yapıldım.
Abi Q'ya bak zaten bak böyle neydi lan?
Tamam şimdi e, ben size itemlerinizi vereceğim.
Q'ya basıp W'ye bas zaten hepimiz çıkar.
Sus sus, tamam sus sus. Fazla item alma. Aa dur. Şey yapayım. Sana da yatak yapayım.
Ya hayır gelme.
Yünleri kim aldı?
Ben bir şey yapmadım.
Ben almadım.
Ya, aa, kırık müzik diskimiz var.
Daha yeni envanterimi aldım, ne oldu?
Herobrine gelince açalım. Abi şey e, bunları kırık müzik diski Murat'a söylediğine göre Herobrine yaklaşınca çalıyormuş.
Ha, ha yanımdaymış zaten, gerizekalı. Aynı. Bildiğin kadar.
Ben su içinde bolsam canım gider değil mi?
Yok gitmez yavrucuğum.
Frisbee'ye benziyor ama at gitsin. Haha ben de ben de.
Ben acıktım.
Gel ben de şimdi.
Al zıkkım lan, al.
Abi hadi item ver. Aa ben taş kılıcı aldım.
Al zıkkım lan.
Ben değilim ha acıkan.
Al sana da bir taş kılıç, gel gel.
Bana vurma ha.
Ver.
Al.
Hızlı. Şöyle. Ulan fakir misin lan?
O, ah. Oğuzhan.
Heh.
Onun bana attığı yemekler sana geldi. O yemekleri ver.
Ya gel gel, veririm ben sana, sıkıntı yok, gel. Gel gel
Ya.
Dur geri yemeklerimi.
Efe.
Ya dur ya ben gir.
Efe.
Abi canımı azaltma ya.
Şunları al.
Zombilerin yanına gidiyorum.
Şunu al. Şu tahtayı da al.
Sağ ol.
Fazla tahtamız yok bak. Oğuz nereye? Oğuz gitme, dur Oğuz.
Adam keseceğim. Domuz keseyim lan.
Hayır.
Açız.
Ha domuz. Ha. Oğlum bayağı yemeğimiz var zaten.
Açız aç.
Şimdi biraz şey keselim değil mi ya? <laughs>
Bu maden ne la domuzların oradaki?
Yok dayı, spawner var burada. Neredeydi lan o spawner? Ha burada.
Bizim burada görevimiz ne?
Görevimiz bu bütün yerleri fethetmek.
Zombiler mombiler mi var niye?
Var.
Aa koyun bak yatak yaparız.
Ben on on beş kere öldüm. Bak şurada, burada kaç kere creeper patladı. beş on kere öle öle videoda mahvoldu.
Oo parkur alırım.
Ben burada parkur yapıyorum bak.
Ne parkuru la?
Ananı düştüm. <laughs>
Neredesiniz?
Ben düştüm.
Ne park? Oğlum oraya gitmeyin daha, durun gelin şuraya bir.
Aa nerede doğdum? Fail.
İtemlerin gitti değil mi?
Evet.
Geri zekalı manyak. Lan gel buraya Efe.
Ben vallahi...
Efe söz dinle Efe.
Nereye geldim?
üç, iki, üç, bunu alırım.
Yanıma gel, yanıma.
İnek var inek.
Geldim yanına. Geliyorum.
Şimdi Oğuz da gelsin yanıma. Piç Oğuz. Taşak Oğuz. Şunları şuraya yerleştirelim de yolumuz düzgün olsun ya. Ha ben kaçta başladım gene unuttum. Şu an kırk otuz dokuz geçiyor. Hmm, otuz dokuz saat biz
Kime tek atarsın?
saat iki
Oğuzhan çıkıp girsene.
on yedi.
Gözükmüyorsun.
Ben sizin yapacağınız işi düzgün durun diyorum size, düzgün.
Görüyor musunuz? Arkandayım, görüyor musun?
Ne?
Efe sana demiyorum.
Görmüyorum.
Murat bak önündeyim, görüyor musun?
Sus. Şşş.
Önündeyim, görüyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Creeper geldi, zombi geldi hani. Lan düşüyorum sana.
Oğuz mal mal gitme oraya ya. Öleceksin. Bir de demir kürekle gitmiş gerizekalı. Çek git lan.
Ne yapayım abi? Alayına tek.
Dur dur aşağıda lav var lan. Dur aşağıya creeper'ı atacağım bir dakika. Dur bekle oradan çekil. Aa, öldürdü.
Çatıya çıktım.
Dur şurada bayağı bir kömürdür demir var.
İnek var.
Allah zombi. Dayı bana yardıma gelin.
Oha demirle.
Bana yardıma gelin.
Demir lan vurma.
Yardıma gelin yardıma yardıma. Ölüyorum ölüyorum.
Oğlum iki, iki tane diamond bulduk.
Vallahi mı?
Aynen. Biz diamond buldum ben. Üç tane demir buldum. Diamond göğüslük buldum.
Ben de buldum.
Alt ençli elma buldum.
Diamond bulduk. Oo, bir de bir sürü yaratık bulduk.
Bir dakika neyi buldun demir sen?
Öldüm.
Al işte gerizekalı.
Abi bir şey ya, ben şey buldum.
Önümden çekil be. Neyi buldun?
Diamond göğüslük buldum. İki tane diamond buldum.
Göster bir, neredesin?
Gel gel.
Oo, aşağıda zombi spawnları var. Yardım edin.
Ya gitme bir gitme diyoruz sana ya.
Abi bir bağırmayın lan.
Ve gel buraya gel, arkandayım, arkanda arkanda.
Ben burada level kasılacağım oğlum, diamond göğüs. Bir de koruma üç kitap var lan, örs yapıyorum.
La yanıma gel yanına, arkandayım bekle.
Ah, zombi öldürüyor.
Ha bak üstünde diamond göğüslük.
Ver. Ver bir tanesini ver.
İçeride dehşet yaşanıyor.
Kitap diamond falan.
Lan oğlum ölüyorum.
Çekil bak.
Oğlum sana git diye mi var lan oraya?
Bak sana vuruyorum bak, çek.
Bana da ver hadi, bana da ver.
Yok ki.
Diamond zırhı hani iki taneydi?
Ay iki tane diamond buldum dedim.
Ha. Aşağıya gitme diyoruz sana çocuk ya.
Çakmak buldum, dur yakayım ben bunu.
Dur dayı çakmak yakma kendi yararsın.
Ya tavuk aşağı düştü dünyadan ya. Yaktım ben tavuğu. Aşağı düştü.
Ben de bir diamond buldum dur bir an. Oh.
Geldi.
İneyim mi ben aşağı?
Dur dayı ama burada spawner var bir sürü. Ona dikkat etmeliyiz.
Ama şey var burada, alt, altın cevheri var burada.
Bak işte ben orada ölüyordum.
O şeyin içinde değil mi? Senin kazdığın yerin içinde bir sürü spawner var.
Aynen lan, yardım edin. Lan yardım edin. Allah'ını seven.
O altın çeker. Bu madene fall.
İşte az önce ben orada ölüyordum.
Allah, küçük şeyler geldi. Lanet olsun, geberdim geberdim geberdim.
Allah belanızı versin.
Allah belalarını versin bunları. Lan beni birini yanına çeksin. Biri yanına çeksin beni.
Ya beni öldürdü Oğuzhan abi.
Abi çekil dedim ben sana.
O beni niye öldürüyorsun?
Dibime kadar. Abi içime girdim, ben de vurdum.
Delirdim.
Oğlum öldüm.
Beni niye öldürüyorsun ya?
Oğlum sikeceğim sizi bak.
Girme diyorum içime, girme diyorum.
Atacağım şimdi sizi.
Girme diyorum içime, iki saattir içimdesin.
Ya Killer açıyorsun. Öldürüyorsun.
Lan başlayacağım size de ha.
Killer aç.
Çıkın gidin lan. Çıkın gidin lan. Çıkın gidin. Çıkın gidin amına koyayım. Çıkın gidin. Siktirin gidin.
İçime giriyorsun, niye öldürüyorsun diyor ya.
Siktirin gidin.
Kime diyorsun, bize mi?
Size diyorum. Böyle yapacaksanız siktirin gidin harbiden.
Aa. Za Creeper'lar error. Ben eve doğru yolu açtım.
Benim burada bir sürü itemim gitti. Hah.
This is Sparta. Oha ne değişti ne. Yalnız ben bayağı ilerledim.
Lan ilerleyeceğine aşağıya bir gelsene.
İki tane diamond'ım var, gideyim diamond.
Sikeceğim seni, diamond'ını da seni de, aşağıya gel diyoruz.
Ben dört, dört tane diamond buldum.
Ya iyi tamam, ilk bir aşağıya gel, şu bana bir yardım edin ya.
Abi ben eve geri döndüm. T P'den bir şey var.
Bana T P ol, bana T P ol hadi. Şu spawner'ı bulup kıracağım zaten ya. Nerede bu spawner? Git. Hah. Bay bay spawner. Bana yardım etmeyeceksiniz. Çıkın daha. Bayağı sinir olduk zaten. Heh. Gelin hadi, neredesiniz?
Ben geliyorum.
Gel gel.
İki tane diamond kılıç yapayım mı sana bir de bana?
Kılıç gerek yok şimdilik. Diamond'lara fazla elleme. Dursun.
Tahta versen azıcık.
Lan ben sana tahta vermedim mi? Al.
Verdi de ben crafting table falan yaptım.
Al, başka tahtam yok, fazla tahtamız yok oyunda. Bunu söyleyeyim sana. Oyunda fazla tahta yok. Boğuz da zaten chest'i nereden bulduysa. Aldı zırhı kendine. Hah, diamond gördüm.
Murat al. Murat al.
Lan niye kılıç yaptın? Gerek yok dedim ben sana.
Ya olsun.
Diamond'ları harcama dedim ben sana ya.
Oğlum olsun. Bir şey olmaz.
Dur, sakın o lavları ellemeyin. Sakın. O lavlar bize lazım. O sen ne yapıyorsun?
Burada en Enderman var burada.
O sen ne yapıyorsun?
Yanınıza gelmeye çalışıyorum da Enderman'den korkuyorum.
Olsan bir şey versene. Yemek.
Yemek yemek yemek.
Al.
Gel.
Ver.
Lan.
Gel hadi gel. Gelem al, geldin oldu mu?
Efe'ye ben yemek atacaktım, yanına tepelendi bana. Her neyse, burayı yere geçirdim.
Şimdi yemek at. Yemek at. Şimdi burada at.
Bir dakika, yanında demir. Ha dur.
Al.
Siz kovanın ne işe yaradığını biliyor musunuz? Kovada lavın.
Kovada lavın obsiden.
Sana gitti yemek.
Lav.
Atıyorum aşağı.
Lavı şeye koy, ocağa koyunca bir bin saniye filan. Lan sen daha yeni şey mi attın yoksa ip mi attın?
Hayır. Örümcek gözü.
Murat, yemekler,
He.
Diamond buldum.
Hani?
biftekler sana gitti.
Gel gel, diamond buldum. Beyler diamond.
Biftekleri ver.
Diamond diamond diamond.
Murat biftekleri ver.
Hay amına koyacağım senin ya. İkide bir biftek biftek. Ulan kılıcı attım.
Oh, diamond diamond.
Efendim anne.
Diamond. Diamond diamond diamond.
Ya sana gidiyor ya.
Çocuk sinirlendirme. Oğuz çekil, Oğuz çekil, Oğuz çekil önümden.
Lan bana vurdu. Altınları, altınları, kömürleri falan aldı. Kasılırız ya.
Tamam dayı dur bir ya. Ne bu acele senin ya? Çok konuşuyorsun sen. Geveze.
Diamond. Diamond. Aa, lav gitti. Yes, su kaldı. Atlayayım mı içeri?
Aynen. Ha?
Atlayayım mı o çukura?
Sen bilirsin bacanım.
Olur mu? Aa, burada da diamond var.
Bekle geldim.
Atla olsaydı direktmen karşında diamond var.
Kaç tane diamond'ımız oldu?
Ben kendime kılıç yaptım bile.
Ben de yap.
Dur geldim. Slash T P.
O bir sürü ok var la, bunları alamıyor musun?
Oğuzhan Kane bir dakika.
Ay bana gelme lan.
Normandır. Geldim.
La okları alamıyorum. Alabilsin. Crafting var burada. Gel bak, diamond'ı götüreyim sana. Neredesin?
Arkandayım. Hii, çekil. Çekil. dokuz tane diamond oldu.
Ayu.
Hii, demir. Demirleri siz de toplayın dayı. Baya bir şey toplayın siz de.
Bende kazma mazma hiçbir şey yok ki.
Aynen.
Al. Dayı al, yapın taş.
O şimdi tüm madenler benim.
Al taş yap. Taş kırın, taş kırın, taş lazım.
Tüm madenler benim.
Crafting table mı var?
Var bak, burada var.
Çocuk ben sana kaç tane tahta verdim? Burada gel, var burada.
Altı tane verdin.
Gel gel. Ağaç bol mu sanıyorsun sen?
Kömürleri kazıyorum ben. Kömüre ihtiyacım var.
İyi bacanım, kömürleri kaz, ben de demir kazıyorum. Hepimize birer set dizeceğiz artık, ne yapayım?
Oğlum biliyorsunuz değil mi? E, çubuklarımız tükenecek.
Allah Allah, çocuk dinlemiyor ya. Zaten oyunda perişanız, fakiriz. Sen neden?
Abi en azından açlıktan ölmeyeceğiz, o yetmez.
Aynen aynen. Ya açlıktan ölmeyiz zaten, o sıkıntı değil. Bir sürü yemeğimiz var. Spawnları bulduk ya. Oh kebap.
<laughs> Ama ama Enderman var orada içeride.
<laughs>
Burada havada crafting table.
Lan bana vurdun. On, o, o hayır o şey e, havada değil de o normal
Crafting table açacağım diye sana vurdum.
Evi biraz geliştirsek mi?
ya.
Şey ev yapalım oraya normal. Taşlardan.
Ha, o ev, evimizin olduğu yere bayağı büyük bir yapalım.
Çık önümden çık.
Aynen ta- taşlardan büyük bir ev yapalım.
Herkes taş kassın o zaman.
Ben şu kömürleri al.
Herkes bir stek kassın.
Aynen. Ben bende iki stack taş var şu an.
E, yeter amına.
Oğlum bak bu dünyayı yarıp aşağı düşmeyiz değil mi lan?
Yok, dünyayı nasıl yarayacaksın gerizekalı.
Abi bak bu suda boğulacağım ben, şu suyu kapatın.
Suya elleme, suya sakın elleme.
Hayır abi suyu kapadım ben. Ulan taş kazma atmışsın, ben de demir diye rahatça kazıyorum.
Gerizekalı, biz o sudan ne yapacaktık? Ha, kapamamışsın.
Ya suyu kapamadım.
Taş makinesi yapalım mı sudan?
Yaparız.
Hem
Şey, em, cobblestone jeneratör yapalım.
işte cobblestone jeneratörü de şimdi lav şöyle bir işe yarıyor bak. Lavı e, ocağa koyarsan bir kaç saniyedi? Bir, ha, bin saat mine çalışıyor. Yakıyor. Bin saat.
Oha.
İstediğini koy bin saat boyunca. yüz saat miydi öyle bir şeydi, bin diyorum.
Bak bende ne var. Bak bende ne var.
Neyi var? Hii, Golden Apple ver. Enişlemden.
Evet.
Sen o chest'ten neler çıktı sana?
Enchant Gold yapılı iki tane diamond, diamond göğüslük, koruma üçlü kitap.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şuradaki adada
Koruma üç kitabı bana versene.
Evdeki chest'e koydum.
İyi. Dayı ver,
şey
Ben kaldım burada.
ben bir stack topladım. Hadi gidelim.
Ben hiç çok az toplayabildim.
bir şey söyleyeceğim.
Ben bir sürü kömür toplayabildim.
Hı.
Ben öbürkü öbürkü adadan şey bulmuştum. Dört tane elmas bulmuştum. Altı tane demir bulmuştum. Bir tane de şey bulmuştum. Örs bulmuştum.
Ben üç tane de demir bulmuştum, onu da şeye koydum.
Dayı benim demir kazmam mahvolmaya başladı.
O, e, gidip
Hadi hadi ben eve gidiyorum, eve gidiyorum. Yatalım dayı, öleceğiz şimdi ya. Bir de keep inventory çekeyim mi dayı?
Önümden çık Efe.
Hem ölünce itemlerimiz gitmez.
tamam.
Çekersen iyi olur.
Çekeyim değil mi? Dur. Slash keep.
Da da dan. Da da.
Ha dur neydi?
Ay.
Kanka öbür adadaki ben örs almaya
Game rule keep inventory.
Örs mü var? Örsü al lan.
Aa, ben yaptım. Sen yapmadan ben yaptım.
Ya hayır, true yazmayı unuttum sadece ben. Örs nerede var lan?
Domuz gitme domuz. Öl. Hayır. Et aşağı düştü.
Dayı ben eve doğru yol aldım. Yo, eve doğru bir yol yapayım şöyle.
Beyler ben örs almaya gidiyorum.
Örs varsa al, koruma üçü kitap var bizde.
Levelim var mı peki?
Hayır.
Koy.
Örs'te level gerekiyor mu?
Yok gerekmiyor. Bir de server sahibi olacak gerizekalı.
Da da da.
Dayı hadi gelin, neredesiniz?
Aa.
Aldım ben örsü oradan.
Orada chest mi vardı?
Evet, onlardan aldım. İki tane obsidiyenimiz var bu arada.
Dayı başlayacağım ama gelin yanıma, gelin yanıma, bir sürü yere yere şey oluyoruz, gelin.
Ben ada ada gezeyim biraz. Tamam siz. Abi bende taş yok. Siz bir ev yapmak için beni çekmeyin. Ben kömür topladım. Getiririm onları da.
Gel sen Efe gel. Dur dikkatli yürü. Düşebiliriz. Levelim.
Yine koruma. iki tane koruma işi kitabımız oldu.
O koruma dört olur.
Lan zombi. Zombi.
O içeride zombi spawnları var sanırsam.
Aa!
Zombi spawnları var.
Looks diyor bak diyor. Looks like song. Creeper creeper creeper. Creeper lan ben aşağı düştüm öldüm ya.
Of.
Ha, Keep inventory varmış.
Keep inventory var dayı.
Abi ben niye dağın tepesinde doğuyorum?
T P'len burada böyle tuzak gibi bir şey vardı lan.
Lan çekil oradan da bir bakalım.
Neyse. Koruma için kitabı falan buraya koyayım. İki tane de obsidian buldum. Elma buldum.
Bir dakika, sana sana bir şey söyleyeceğim. Sen burada e, bütün kumları yıkmayı biliyor musun?
Evet. Kumu kırıyorsun, altına meşale koyuyor.
Nasıl? Aferin.
Bende altı tane kömür var da altı tane
Ben <laughs>
Şunları alsana, şunları alsana, şu tohumları.
iron var.
git git e, ocakta otuz dört tane kömür var.
Ay, önüme geçti.
Lan vurma vurma, az canım var. Az canım var, vurma.
Ocakta otuz dört tane kömür var. Abi kumun altını yaksak da düşer mi?
Allah girdi.
Çakmak var çünkü.
Kaç tane kaç tane şeyim var tahtanlar?
Ay. Abi ağacın yapraklarını kesin ill-, illaki düşer bir şey.
Demir kazma yapmam gerekiyor benim.
E, yap dayı, demirin yok mu hiç?
Var da altı tane demirim var da odunum yok.
Ee, e, o bizim daha yeni gittiğimiz yerin tepesinde ağaç olması lazım bir tane. Git oradan al.
Şurada creeper creeper var.
Allah, demir buldum ben.
Oo, iki creeper, iki creeper. Oo, patladı hepsi. Üç creeper, dört creeper.
Lan kaç kaç kaç.
Aa, iki tane diamond. Yuh! Var ya creeper'lar patlıyordu. Creeper'ların eşyalarını aldım. Dört tane diamond'ım var şu an bende.
Aa pardon kanka, ben Creeper'a vuruyordum.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Var ya az önce creeper patladı, bana dört tane diamond geldi. Beş tane diamond'ım var.
Ulan chest'i sömürdün lan.
Hayır dayı, burada chestler vardı bir sürü.
Aldım ben o chestleri.
Allah, bir daha creeper. Dur, o chest benim. Bak onu da elleme artık be.
Abi ne be, sen aldın önceki chest'i de diamond.
Azıcık odun atın.
Aynen öyle.
Lan ben sana demiyorum o şu çocuğa diyorum ya.
Dur yukarı çıkayım ben, odun kazıp geliyorum.
Tamam. Hadi eve gidelim de şu itemlerimizin yarısını bırakalım dayı.
Biz hala videoda mıyız?
Videoda mıyız?
Evet.
Oğlum chest'leri de alın lan, eve korusun.
Oo, bir sürü la ladin ağacı gördüm.
Aynen oğlum.
Ladin.
Daha ne?
Gelin gelin. Diğer dire, diğer adaya gidelim. Orada ağaç.
Dayı durun, hemen gitmeyelim adalara. Sıra sıra gideceğiz o adalara, e, bölüm bölüm. O adalara bölüm.
Şu anda hala videoda mısın?
Yok değilim.
Abi videoda küfür etme bari ya.
Ya bazı yerleri keseceğim. Allah Allah, üstüme şey düştü.
Kesin. Üstüne ne düştü abi, ben çıkamıyorum.
Kanka kanka bir sürü ağaçlı ada var. Tekine gidiyorum, ladin ağaç.
Abi sen nasıl çıktın? Ben buradan çıkışı bulamıyorum.
Çıkış yok. Orası hep patladı, ben blok koyarak çıktım.
Al işte.
Ha tamam gördüm. E, hayır yani.
T P'lerin çabuk, T P'lerin, T P'lerin.
Niye?
Kaktüs buldum, alıyorum.
Dayı bütün adalara gitme daha. Sana diyorum bütün adalara bekle. Sıra sıra gideceğiz.
İyi o zaman e, ağaç kazıp geliyorum ben. Sadece o adadan ağaç kazacağım.
İlk Allah. Bismillah. Ha senin zaten arkandayım.
Kaktüsleri alıyorum ben.
Beni.
Kaktüsleri aldım. Ah, kaktüse girdim yanlışlıkla. Ulan ben kendi emeğimle çıkıyorum, siz ne yapıyorsunuz?
Beyler.
He.
Fail oldum. Fail oldum.
Niye?
Şuradaki creeper'lara bakın. Dört tane creeper var.
Çıkın hele çıkın, ben geliyorum, ben geliyorum.
Oo, beş tane creeper.
Lan! Ay!
Yo.
Bir dakika.
Lan.
Kartoplarını alın, birbirimizi taşırız.
Spawner var.
Ben gidiyorum anne.
Dayı bütün adalara sayenizde karma kuruşuk gidildi. Bana kazma verin çabuk.
Geldim beyler.
Bana kazma verin acil.
Lan spawnların içine düştüm.
Gerizekalı ben de öyle hep düştüm.
Kanka arkadan creeper
Beni korusana şuradan bir.
geliyordu. Öldürdüm, çabuk çabuk çabuk, bu adana gitmeliyiz. Çok fena. Tamam. Oo, geliyor creeper geliyor. Git lan. Oğlum burada çok fena şeyler var ya. Mevzular var.
Olabilir. Bu da sana.
Koyabilir.
Değil mi Oğuz?
Neler buldum abi.
Beş tane diamond'ım var.
İyi benim dokuz tane. Ne yapak öyle.
Kanka obsidyenle ne yapacağız obsidyen? Obsidyenle
Kanka diamond diamond.
Obsidyenin var mı?
var iki tane.
Tamam elleme obsidyeni. Obsidyenle şey yapacağız dayı. Nedir ha?
Savaş.
Yolculuk. Of fena patladı.
Lan.
Kanka ah! Niye vuruyorsun?
La çekil önümden diye. Dayı.
Ulan Enderman bana bir kez daha korsa ben pert.
Ben ölü ben fuck.
E, gel buradaki diamond'ı al lan.
Dayı dungeon buldum galiba. Aha diamond.
Üç tane diamond var burada oğlum.
Bekle ben. Oha burada da üç. Burada da üç tane diamond var.
Kanka.
Abi gel şu spawnları kır.
Ya bütün adalara gitmeyin diyorum.
O spawner spawner o, ya. Olsana bana dayıyorsun.
Bir kez vurdum lan. Ben her şeyi aldım aldım siz.
Boş mu bunlar?
Merak etmeyin, ben her şeyi aldım. Ya ok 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 ok. Diamondlara bak, dört tane diamond.
Ben de beş tane daha.
Ağaç buldum üç tane.
Dayı hadi şimdi eve gidiyoruz. Hayır şimdi eve...
Üç tane ladin ağacı tohumu buldum.
Oğuz. Oğuz. Oğuz şimdi eve gidiyoruz. Hadi.
Videoyu bitirelim. Videoyu bitirelim.
Bitirelim mi?
Hı hı.
Erken bitmeyecek mi ki?
Aa biz buradan nasıl çıkacağız? Blok koyayım mı?
Ben eve geldim.
Dur ben de eve geleyim.
Evdeyim ben şu an.
Behle, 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 behle.
Ben kendi emeğimle geliyorum lan, yürüyün gidin.
Slash T P. O zaman Oğuzhan K N C'yi
Hayır, hayır.
<laughs>
Düşüyordum lan. Ha, ev mi yapıyorsunuz ha?
Normander'ı Oğuzhan K N C'yi.
Allah şu taşları bulmuş.
Dayı dur dur hadi tamam tamam. Bir, e, bulduğunuz bütün diamond'ları odur bunur bunları koyun dayı.
Ben kemik tozu oluşturdum.
Kanka diamondları chest'e koyun. Bakalım kaç tane diamond'ımız olmuş. on dört tane diamond'ımız var.
Dur bir chest da- e, kapı çaldı benim, ben hemen geleceğim.
Beyler.
Geldim. Ne oldu, çıktın mı?
O çıktı.
Ha.
Koruma üçlü de şey zırhım oldu.
Dur dayı bir kendimize... Aa bak. Dur bir dakika dur. on obsidyenimiz olmuş, bir dakika dur.
Çakmağım var benim, sıkıntı yok.
Dur dur ben bir şeyi kurayım. Efe niye çıktı? Dayı nasıl yapılıyordu? Şöyle miydi? Oğuz çekil.
Yakıyorum.
Oğuz çekil.
Yaktım.
Tamam çekil. Sonunda başarımız. Evet.
Sakın gitme ha, başka bir portal varsa orada doğarsın.
Aynen. Hadi gel gel içeri.
Neyse. Evet. Tepelendiririz o. Kapı bende.
Ee, yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin hadi.
Ya kapıyı ya. Abi kapı hep başkalarına gitmek zorunda mı bütün itemler? Kapıyı chest'in içine koy.
Koydu, attım bile ben bir <laughs> yere attım.
Şeye gitti. Murat Murat'a gitti.
Kapımı al. Kapın kalsın.
Ya tak tak tak. Lan mı koyacaksın onun yerine? Ay örs abi örsü niye bu kadar dibe koyuyoruz? Ben kitap kitaptan basabildim e,
Kanka ben gel.
Bastın mı sen?
zırhları. Ha bastım. beş level istedi, bastım, koruma üç.
Pezevenksin oğlum. <gasps> Bize iki tane obsidyen lazım. Dört tane obsidyen lazım şimdi bize. Büyü masası yapabilmemiz için.
Bir aynen üç dört, bir tane diamond, bir tane de
Şu koruma üçleri şey yazıyorum. Koruma dört yapıyorum.
nasıl yapacağım?
Bildiğimiz koruma dört kitabım oldu şu an elimde. Koruma dört. Koruma üçleri birleştirdim. Koruma dört. Hadi hadi yanıma gelin. Hadi.
Ender Pearl'ımız var.
Efe yanıma gel. Efe yanıma gel.
Ben çiğ inek.
Efe.
Beyler ben beş dakika, beş dakikaya geleceğim.
Efe yanıma gel. beş dakikanı başlatma. O zaman şöyle. Oğuz gel. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.